Ne haber? Ben Yaşar Öztulum. Bugün yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Biliyorsunuz daha önceki iki bin yirmi felaketleri videosunda bahsetmiştim. Bugün Vordonisi Adası'ndan bahsedeceğiz. Hemen hızlıca girmek istiyorum. Zaten Vordonisi Adası'na zaten bu videoya geldiyseniz iki bin yirmi felaketleri videosunu izlemişsinizdir. Oradan bir ön bilginiz olduğunu düşünüyorum. İzlemediyseniz karta bırakıyorum. Oradan hemen iki bin yirmi felaketleri videomuzu izleyebilirsiniz. Dedikten sonra videoya geçmeden hemen önce diyorum ki kanala hala abone değilseniz abone olunuz. Çünkü aboneye ihtiyacımız var. Ve videolarımızı izlemiyorsanız, daha önce videolarımızı izlemediyseniz videolarımızı izlemeyi de ihmal etmeyin. Dedikten hemen sonra videoya başlıyorum. Şimdi nedir bu Vordonisi Adası? Hemen şöyle notlarıma bir göz gezdireceğim. Büyükada, Heybeliada, Burgazada, Sedef Adası, Kınalıada, Yassıada, Sivriada, Kaşık Adası ve Tavşan Adası. Bunlar size bir şey bir yerden tanıdık geliyordur. Bunlar İstanbul'un çevresinde olan adalar. Ve bunlara ek olarak, bu dokuz adaya ek olarak bir de Vordonisi Adası vardı bir zamanlar. Ama daha önceki videomda da bahsettiğim üzere bin on yılında olan bir depremde bu Vordonisi Adası üzerindekilerle birlikte sulara gömüldü. Ve bu, bu ada çökerken üzerinde bir manastır olduğu düşünülüyor. Yakın zamanda bir görüntüleme için suya girilmiş. Ee, iki bin on sekiz yılında yanlış bilmiyorsam bir görüntüleme için girilmiş, fotoğrafları çekilmiş. Fotoğrafları da sosyal medyada var. Hatta YouTube'da Vordonisi Adası olarak aratırsanız videolarına bile ulaşabilirsiniz aşağının. Ee, o zamanlar Bizans'ın bütün adalarını kullandığı gibi Vordonisi Adası da din adamları ve e, sürgün edilenler tarafından kullanılan bir adaymış. Yani onlar yaşıyormuş üzerinde ve bir gün bir depremle sular altına gömülmüş. Şu an e, önümdeki notlara bakarsam zamanla su seviyesinin yükselen İstanbul Denizi'nden adayı görmek nispeten zorlaşsa da Bostancı Küçükyalı sahilinden görebilmek mümkün denilmiş. Nasıl ayırt edeceğinizi merak ediyorsanız ise sahilden deniz açıklarında görülen denizin köpüklü kısmına bakmanız yeterli. İşte Vordonisi Adası tam olarak orada yer alıyor demişler kaynağında. Ee, Vordonisi Adası bence önemli bir adaydı. Yani nasıl önemli bir ada? Bu felaketlerin başlangıcının adası. Hatta düşünürseniz sürgün edilenlerin yaşadığı adalardan bir tanesi ve bu sürgünlerin durması veya bu eziyetlerin durdurulması adına da bir gönderilmiş işaret olabilir belki de, bilemiyoruz. Yani çok fazla bilinmeyen sır var Vordonisi Adası hakkında. Bilinme, zaten sırlar bilinmez. Çok fazla bilinmeyen var Vordonisi Adası hakkında. Ama yavaş yavaş keşfedilmeye başladı. Dalgıçlar yavaş yavaş suya girmeye başladı. Tekrar etmekte yarar var. bin on yılında, bakın şu an iki bin yirmi yılındayız. iki bin felaketlerinde de bundan bahsetmiştim. Şu an iki bin yirmi yılındayız. yirmi yirmi aynı sayılardan oluşan bir yıldayız. Ve bin on yılı yine aynı sayılardan oluşan on on, yirmi yirmi şeklinde giden bir yıldayız. Bu yılda yaşadığımız felaketleri ben bin on yılına bağlıyorum. Vordonisi Adası ise Bence bunun en büyük bir örneği. Üzerinde onlarca, yüzlerce insanla birlikte sulara gömülmüş ve kaç kişinin üzerinde olduğunu, kaç kişinin öldüğünü tabii ki de o yıllarda e, haber kaynakları vesaire çok gelişmiş olmadığı için öğrenemiyoruz. Fakat çok kişinin olduğunu biliyor, tahmin edebiliyorum. E, Bostancı Küçükyalı sahiline bir buçuk kilometre uzaklıktaymış e, çizildiğine göre Vordonisi, Vordonisi Adası. Yani eski bulunan çizimlere göre orada bir buçuk kilometre uzaklıkta bir adaymış. Belki yakın zamanda oralara yapılan inşaatlar vesaire, yılların genişletilmesi falan belki biraz daha yakınlaşmış olabilir, bilemiyoruz. Ve Vordonisi Adası'nın sular altında kalan kısmında İstanbul Patriği Fotios'un yaptırdığı manastırın olduğu biliniyor. Evet, manastırdan bahsetmiştim. Fotios'un yaptırdığı manastırmış İstanbul Patriği. Ayrıca bir Patrik Fotios'un mezarının da bu kayıp ada e, üzerinde olduğu düşünülüyor. Adanın olduğu bölgede derinlik sıfır ila altı metre arasında değişiyor. Kayaların büyük tehlike oluşturması nedeniyle küçük tekneler bile o bölgeye yaklaşmaya çekiniyor diye de bir haber var. Yani bence biraz araştırmak gerekiyor. Yani ben araştırdım, merak ettim bin on yılında neler olmuş diye ve Vordonisi Adası'nı buldum. Çok fazla kaynak var. Hani çok fazla canınızı sıkmak istemiyorum. Biraz bilgi verdim sanırım ufak ufak. Biraz daha videoyu devam ettireceğim tabii ki. Ve notlarımı yine almışım. Önceki videoda çok fazla beni linç etmişsiniz. Ee, İstanbul depremleri, İstanbul depremleri diye bahsetmişim. O dönemde İstanbul mu vardı, işte Konstantina'ydı falan filan gibi şeyler almıştım, yorumlar almıştım. Şöyle ki şu anki İstanbul'un olduğu bölgede olan depremler olduğu için daha iyi anlaşılması adına İstanbul depremleri olarak bahsetmiştim. Ki hala da öyle bahsedeceğim çünkü bence İstanbul depremleri, yani şu an orada İstanbul var ve orada olan depremler. Yani bundan yüzlerce, binlerce yıl önce Elazığ'da olan bir depremi atıyorum. İlk aklıma gelen şehir Elazığ için, olduğu için söylüyorum. Elazığ'ın eski ismiyle mi hitap etmemiz gerekiyor diye de size soruyorum. Vordonisi Adası nasıl keşfedilmiş peki? Nasıl anlamışlar orada bir ada olduğunu? Tabii ki de antik e, haritalar bulundukça ve e, sonar sistemleri vesaire geçtikçe burada bir şey vardı. Neydi bu, ne, ne bu, ne bu derken Vordonos Adaları diye de geçiyor hatta. İki ada olduğu da söyleniyor. Yani yan yana çok yakın bir büyük Vordonos, küçük Vordonos olarak da ayrıldığı söyleniyor bazı kaynaklarda ama çok çok net bir bilgiye açıkçası ulaşamadım. Çünkü çok fazla e, magazinsel konu olmuş yakın zamanda bu fotoğraflarının vesaire çekilmesi bu adanın. Dolayısıyla çok böyle güncel bilgiye ulaşamadım. Wikipedia zaten hiçbir bilgi vermiyor bu konuda ama bildiğimiz tek şey bin on yılından öyle bir adanın olduğunu ve bin on yılında o adanın bir depremle veya birkaç depremle sular altına gömüldüğü ve binlerce insanın, belki de on binlerce insanın hayatını kaybettiği.
Bence çok acı bir olay. Şu an öyle bir ada olsaydı belki de üzerindeki o manastırı gezecektik. Belki de e, Patrik Fatios'un e, mezarını ziyaret edecektik. Belki çok kültürel şeyler görecektik ve şu anda da biliyorsunuz sanayi dalgıçlığı vesaire gelişmekte ülkemizde. Bence dalgıçlarımız bir çalışma yapıp orada bir koridor vesaire oluşturup insanların güvenli bir şekilde gezebileceği, orada su altı turizmine de açılabileceğini düşünüyorum ben. Neden olmasın? Yani ben mesela bir dalgıç olarak gidip orada keşif yapmak isterim açıkçası. Buradan da yetkililere seslenelim. Yani bu video böyleydi. Canlarım, biraz dediğim gibi can sıkıcı video. Çok da böyle aman aman bilgiler vermeyi sevmiyorum size, biliyorum, biliyorsunuz. Canınız sıkılıyor birazcık. Onun için biraz böyle ucu açık kapılar bırakıyorum ki sizler araştırın. Bu videomuz da böyle bir videoydu. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. İki yanda birazdan farklı farklı videolarımız çıkacak. O videolara da göz atmayı unutmayın canlarım. Bu video birazcık kısa oldu. Neden kısa oldu derseniz e, birazcık fazla spoiler vermişim iki bin yirmi felaketleri videosunda. Bu videoda söyleyecek çok fazla bir şeyim kalmamış. Aslında videoyu yapmaya da bilirdim ama yayın akışımda olduğu için yapmak zorunda kaldım. Çünkü bir yayın akışım var. Şu an e, otuz Ağustos'a kadar bütün videolar planlı. Bütün videolar hazırlanıyor yavaş yavaş. Ben de yakın zamanda bir tatile çıkacağım. Onun için biraz daha erkenden davrandım. Siz bu videoyu ne zaman izliyorsunuz? Şu an hatırlamıyorum ama notlarımda o da var. Yani biraz peş peşe çektim videoları. Ve yine söylüyorum, yeni kameramız Fujifilm X T iki yüz. Bununla ilgili yorumlarınızı da açıklama bölümünde bekliyorum. Yayınlandıysa e, onun incelemesini de karta bıraktım. Yayınlandığı zaman bırakırım. Yayınlanmadıysa da sizleri çok seviyorum. Ya iki yanda çıkan videoları da izlerseniz çok sevinirim. İzlenme saatine biraz ihtiyacımız var. Abone olmadıysanız hala abone olursanız, yanında da zil işaretine tıklarsanız benim videolarımdan anda haberdar olursunuz. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.